Özel sağlık sigortaları sisteminde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik resmi gazetede yayımlandı. Değişiklikle birlikte tüketicilere birçok fayda sağlandı. İşte detayları.
Sağlık sigortasında devrim gibi değişiklikler geliyor.
Özel sağlık sigortası yaptıracaklara ilişkin muallakta kalan bazı durumlar netleştirildi. sekiz milyon sigortalıyı ilgilendiren özel sağlık yönetmeliğinde değişikliğe gidildi.
İlk defa ömür boyu yenileme garantisi dediğimiz e, ve yanı sıra kalıcı veri saklama ve poliçelerdeki bekleme süreleri resmi gazetede netleşti. E, bu hem e, bizler sigortacılar açısından hem de sigortalılar tüketici açısından e, uzun süredir beklediğimiz bir e, haberdi.
Düzenlemeyle sigorta şirketi sigortacılığın icaplarına ve iyi niyet kurallarına uygun olacak şekilde sigorta düzenlemeleri için bekleme süreleri öngörebilecek. Peki yapılan değişiklikler arasında öne çıkan ömür boyu yenileme garantisi tam olarak nedir?
Ömür boyu yenileme güvencesi dediğimiz sistemde yeni yönetmeliğe göre eğer ki sigortalı altmış yaşını doldurmamışsa, altmış yaşın altındaysa ve üç yıl sağlık sigortası sisteminde kalmışsa, hasar primi yüzde seksenin altındaysa ömür boyu yenileme güvencesi alıyor. Daha önce grup poliçelerinde ömür boyu yenileme güvencesi almış bir grup bireyi grup poliçesinden çıkıp bireysele geçiş yaptığında haklarını kaybedebiliyordu. Ee, yalnız yine bir Ocak iki bin yirmi altı itibariyle yürürlüğe girecek ve resmi gazetede e, yayınlanan yönetmeliğe göre artık grup poliçesinde bir hak kazanmışsanız hiçbir hak kaybına uğramadan bireysel poliçenize geçiş yaptığınızda da aynı haklarınızla devam edeceksiniz.
Yönetmelikte hak kaybı olmadan şirket değiştirme hakkı, indirim oranlarının poliçede açıkça gösterilmesine ilişkin düzenlemeler de yapıldı.
Daha önce sigorta şirketleri arasında sigortalıların e, veri paylaşımları e, geri durulabiliyordu. Sigorta şirketleri arasında e, veri paylaşımları mümkün olmuyordu. Sigortalının e, şirketten veri alması isteniyordu. Bu da sigortalar açısından e, bir operasyonel yük olabiliyordu. Artık e, S B M dediğimiz Sigorta Bilgi Merkezi üzerinden e, tüm veriler şeffaflaştı.
Düzenlemeler bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren yürürlüğe girecek.